Fuarlar değerli dostlarıyla, üreticilerimizle buluşma noktası demiş idik. Dört yoldan Hayrettin Karaca ağabeyimizle fuarda gezerken yakaladık ve hemen mikrofonu uzatalım istedik. Arıcılık ne durumda, bal üretimi ne durumda bu sene? Hayrettin, hoş geldin Hayrettin abicim.
Adil Bey, Adana'mıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Hoş bulduk. Biz de işte üretmeye devam ediyoruz. Her türlü kötü koşullarda gene de üretiyoruz. Ama ürettiğimizi satamıyoruz şu anda. Narenciyemiz iki T L'ye düştü. Buradan bakanlığa duyurulur. Kesecek eleman yok. Ve biz de ballarımızı satamıyoruz bu sahte balcılar yüzünden.
Evet, bal aromalı şurup diyorlar.
Bal aromalı şurubun haricinde adam daha kalitelisini yaptı. Tahlilden geçen bal yaptılar. Şurup değil artık. Bal.
Nasıl beceriyorlar bunu Hayrettin Bey? Ya tahlilde nasıl geçebiliyor?
Abi artık şimdi Adil Bey artık her şey kimyasala döndü.
Nasıl bir teknolojiyle üretim yapıyorlar?
Kimyasala dönünce mesela ünlü bir firmaya, İstanbul firması, parmaklı firma diyelim, vatandaş anlar, yirmi sene sonra bizden bal istedi ve balımızı gönderdik. Ve gerçekten de içerisine mahsus sahte yapay balı koydum. Bizim gerçek ballarımız tahlilden geçmedi ama o firmanın yapmış olduğu bal aromalı bal tahlilden geçti ve yüksek miktarda bizden bal istendi. Ben de beyefendiye biraz sitemde bulundum. Dedim, dedi ki siz de dedim Tarım Bakanlığı'nda yok sizdeki laboratuvar değil mi dedim. Evet dedi, yok dedi. O zaman dedim siz dedim yanılmışsınız dedim. Sizi de kandırdılar dedim, halkı kandırdıkları gibi. Nasıl olur dedi Hayrettin Bey dedi. Diastas'tan dedi prolini nasıl koymuşlar içerisine dedi. Her şeyin dedim sunisi çıktı. Balda önemli kriter diastasla prolindir Adil Bey. Diastasla prolin ne kadar yüksek olursa balın kalitesi o kadar yüksek olur. Ve vatandaşlar bunu da içine koyuyorlar ve vatandaşa yediriyorlar. Afiyet şeker olsun.
Efendim şimdi bakıyoruz taşişli zeytinyağı, işte bal. Hani artık e, insanlar güvenilir gıdaya uğraş, ulaşmakta gerçekten zorlanıyor. Hani biz Allah'tan sektördeyiz de hani bal aracıdan değil arıcıdan alınır sloganıyla direkt arıcılarımızı, sizin gibi değerli dostlarımızı Allah eksikliğini vermesin.
Evet. Amin.
Doğal bala ulaşabiliyoruz ama ulaşamayanlar
Ulaşamayanlar da üç harflilere müracaat ediyorlar. Üç harflilerde uygun fiyata bal aromalı şurup alıyorlar ve ondan sonra doktor doktor kanserojen maddeleri yiyorlar. Yapacak bir şey yok. Bakanlığımızın bu ayıbı, Türkiye'de sahte gıda yasasını çıkarttıran şahıs benim. Mecliste sahte balı sokup sahte bal yasasını geçirttik. Fakat ne hikmetse bize yardımcı olan milletvekilimiz diskalifiye edildi.
uygulamada sıkıntılar oldu. Evet.
Hayırlısı efendim. Peki bu sene e, iklim değişikliği her sektörde olduğu gibi arıcılığı da etkiledi mi efendim?
Evet, şu anda çok büyük arı ölümleri var.
Kuraklıklar.
Kuraklıktan dolayı arılarımız polen bulamıyor. Arılarımız bal yemez Adil Bey. Taze polene ihtiyaç var. Taze polen de yeni bitkilerin açmasıyla, o da yağmurlar o yağmıyor artık eskisi gibi. Şu anda bak on birinci aydayız. Adana'da kuraklık var. Mesela ben arılarımı Tarsus'a götüreceğim. Yeni dünyaya. Yeni dünya bahçelerini suluyorlar vatandaş şu anda. Yeni dünya açsın diye. Kuraklık çok had safhada.
Bu da her sektör olduğu gibi sizi de etkiliyor.
Tabii ki ne? Bir, e, silsile olarak gidiyor.
Evet. Allah kolaylık versin Hayrettin abi.
Amin.
Sizleri burada görmek güzeldi.
Teşekkür ederiz Adil Bey. Sizler çiftçinin sesisiniz efendim. Her zaman bekleriz.
İnşallah abicim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Fuarlarda görüşmek üzere Adil Bey.
İnşallah abim. Çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli dostlar, Hayrettin Karaca çok değerli bal üreticimiz, arı kovanı imalatçımız, bal süzme makinesi imalatçımız. Maşallah on parmağında on marifet olan bir arıcımız. Kendilerine güzel üretimler, hayırlı satışlar diliyoruz. Ve canlı yayınımız stand ziyaretleriyle, röportajlarımızda Adana Fuarı'nda Gülhan Tarım Makineleri sponsorluğunda devam ediyor efendim.